Merhabalar, sıfırdan profesyonele Node.js ve JavaScript eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimde dünyada en çok kullanılan sunucu taraflı yazılım çalıştırma ortamı olan Node.js'i öğreneceğiz. Node.js'i her türlü yazılım uygulaması yazmak için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Keza benim de uygulamalarımda sıkça kullanmış olduğum Node.js'i bu eğitimle birlikte tanıyacağız ve öğreneceğiz. Ben Can Gökçeaslan. iki bin yirmi yılında Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun oldum. Barty isimli girişim şirketinin kurucu ortağıyım. Aynı zamanda bu şirkette C T O yani teknolojiden sorumlu başkan rolünde bulunuyorum. Ben ve şirketimizle ilgili daha fazla bilgiye ulaşmak için w w w nokta can gökçeaslan nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bu eğitim sizlere Node.js'in en temel konularını öğreterek başlayacaktır. Sırayla Node.js içerisindeki ileri düzey konulara gideceğiz. Şimdi sizlere eğitimdeki konuları bölüm bölüm anlatmak istiyorum. İlk bölümde Node.js'in giriş özelliklerini ve kullanacağımız araçları tanıyacağız. Bunun yanında JavaScript üzerinde çalışan Node.js'in özelliklerini inceleyeceğiz. İkinci bölümümüzde Node.js uygulaması yazabilmek için gerekli JavaScript edinimini gerçekleştireceğiz. Eğer JavaScript biliyorsanız bu bölümde JavaScript bilginizi tazelemenizi öneririm. Üçüncü bölümümüzde Node.js tarafında kullanılan ve JavaScript'in sürümü fark etmeksizin JavaScript'teki en son özellikleri kullanabileceğimiz Babel yapısını projemize eklemleyeceğiz. Bunun yanında Babel'ın Node.js üzerine getirmiş olduğu özellikleri de inceleyeceğiz. Dördüncü bölümümüzde standart kütüphanesi bulunmayan Node.js içerisindeki en önemli paketleri tanıyacağız. Beşinci bölümümüzle birlikte Node.js'in en önemli özelliği olan sunucu tarafındaki çalışma yapısını kuracağız. Bu bölümde baştan sona Express nokta J S'in bütün özelliklerini öğreneceğiz. Altıncı bölümümüz Node.js için açık kaynak kodlu paketler oluşturmamızı sağlayan N P M yapısını öğreneceğiz ve kullanacağız. Bunun yanında N P M üzerinde açık kaynak kodlu bir paket yayınlayacağız ve bu paketi başka bir projeye çekeceğiz. Çektiğimiz projedeki kodları kullanarak örnek küçük bir uygulama yazacağız. Yedinci bölümümüz Node.js eğitiminde öğrendiğimiz bilgilerin pratik edildiği bölümdür. Öncelikle açık kaynak kodlu bir paket oluşturacağız. Daha sonrasında bu paketi kodumuza eklemleyerek Express sunucusu üzerinden bir örnek uygulama oluşturacağız. Eğitimimizin konularını bu şekilde özetledik. Eğitimlerimle ilgili kupon kodlarına ulaşabilmek için w w w nokta can gökçeaslan nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bunun yanında web sitemde sizler için yazmış olduğum blog yazılarımı da rahatlıkla erişebilirsiniz. Eğitimde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit.